Elindeki ne?
Tüpüş.
Ne? Cübbüş? Sürpriz.
Tüpüş.
Cübbüş. Peki aç bakalım cübbüşünü. Ne zaman aldın onu?
Va. Attı.
Açtın mı?
Attı.
Cübbüş.
Tıkı.
Çikolata var içinde, evet.
At.
Ama şimdi dağıtmadan açman gerekiyor çikolatalarını, anlaştık mı? Bekle, ben bir peçete koyayım, çikolataları üstüne koyalım, anlaştık mı? Çikolataları peçetenin üzerine koyacağız, tamam mı? Ay. Çöpleri bunun içine at. At bakalım. Aferin, çöplerini oraya at. Cübbüş, aç cübbüşü. Cübbüş güzel mi? Ne çıkıyor sürprizin içinden? Hı? Ne çıkıyor içinden? Bir şey yok, bir şey yok. Ben silerim ellerini senin. Sen aç önce sürprizini. Aç bakalım. Açamadın mı? Peki ben açayım mı? Sen mi açacaksın? Dur şuradan yardım edeyim. Paketini alayım ben. Çöpünü ben alabilir miyim? Dur bakalım.
Tıkı.
Çikolata var, evet. Aç bakalım çikolatasını getir. Şurada çikolatasını açalım.
G.
Mecbur kıracağız çikolatasını. Evet.
K. K.
Evet, kırdık. <laughs> Cübbüş bunun içinde. Bak cübbüş bunun içinde. Açacak mısın bunu? Aç bakalım cübbüş. Açabildin mi? Hı?
Attı.
Açamadın mı? O zaman ben açıyorum. Hazır mısın?
Bir.
Bir, iki, üç.
Attı.
Oo, bir tane daha. Bunun bir tane daha var bizde, hatırladın mı? Bu sefer ördek çıktı. Evdeki neydi bizim?
Bir.
Bir dakika. Şu oyuncağını yapalım. Sen öbür sürprizini al. Oyuncak takıyorum. Oyuncak, bir şey yok. Bir şey kırılmadı. Oyuncağını takıyorum. Ben oyuncağını hazırlayayım. Sen sürprizini aç. Hmm, sevimli bir hayvan daha çıkmış sana bak. Bundan bir tane daha var bizde.
Anne kız.
Ay çok güzel oldu mu? Çok güzel oldu mu oyuncağın? Bak çok güzel. Aa.
Güzel.
<laughs>
Baş.
Dur ver bana. Ver.
Baş.
Hazır mısın cübbüşe?
Hı. Akka.
Allah.
A.
Bir dakika.
G.
Bir dakika. Hazır mısın?
Bir.
Bir, iki, üç de.
Bir.
İki, üç, üç, dört değil.
Dört.
Hop. Bakalım. Aa! Bu neymiş Uraz? Dur bakalım onu da yapalım. Gel. Gel bakalım o neymiş yapalım gel. Gel oğlum. Paketini açalım. Gel. Oyuncağını yapalım gel bakalım neymiş bu. Uraz bu ne biliyor musun? Ay kedi çıkmış. Gel yok tavşan mı kedi mi bakalım bize ne çıkmış. Dur bakalım. Bu nereye koyuluyormuş acaba Uraz? Göbüşüne koyuluyormuş galiba göbüşüne. Bu ne biliyor musun? Tavşan. Bu bir. Ay tavşan çıkmış. Dur. Şunu takalım. Dur bir saniye çöpe atacağız tamam. Hmm. Ve hazır. Vay çok güzel Uraz bak. Baksana tavşanına. Bak bak. Bakar mısın tavşanına? Ay çok güzel. Bir tane de sevimli hayvancık devamı çıkmış. Bir tane de tavşancık çıkmış.
Dört.
Çöp mü? Tamam. Güzel mi oyuncakların, sürprizlerin? Peki o zaman bana bir el sallar mısın? Bay bay. Bay bay der misin? Görüşürüz. Uraz. Bay bay görüşürüz. Hiç demiyor bak. Uraz. <laughs> Görüşürüz.
Anne ne oldu?